Türkiye'de yirmi sekiz Mayıs Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri için bugün Erbil'de oy kullanma işlemi başladı. Erbil'de yaşayan Türk vatandaşları Türkiye'nin Erbil Başkonsolosluğu'nda kurulan sandıkların başına gitti.
Türkiye'de yirmi sekiz Mayıs tarihinde gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanı e, seçiminin ikinci turu e, vesilesiyle burada Türkiye Cumhuriyeti Erbil Başkonsolosluğu olarak biz de e, görev bölgemizde bulunan vatandaşlarımız için e, sandıkları açtık. E, bugün yirmi Mayıs itibarıyla e, yirmi yirmi bir Mayıs'ta seçmenlerimiz buraya gelip oylarını kullanabilirler. Sabah sekizden, e, saat sekizden akşam yirmi ikiye kadar e, sandıklar açık bulunacak. Burada üç sandık e, kurduk. Geçen defa olduğu gibi, ilk turda olduğu gibi. E, ilk turda bizim görev bölgemiz itibariyle iki bin on sekiz seçimlerine göre e, kıyasla katılım oranının e, iki katına çıktığını e, memnuniyetle müşahede ettik. E, ben bu defa da e, böyle e, yüksek katılım, hatta daha da yüksek bir katılım e, olmasını ümit ediyorum. E, bu nedenle sizin aracılığınızla seçmenlerimize buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bugün ve yarın e, sandıklarımız açıktır. Seçmenlerimizi geçerli bir e, kimlik kartıyla buraya gelmeye ve oylarını kullanmaya, en temel vatandaşlık görevlerini ifa etmeye e, davet ediyorum sizin aracılığınızla. E, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kimlik kartlarını unutanlar ya da kaybedenler için e, konsolosluk çalışmalarına devam ediyor.
Onlar için de nüfus kayıt örneği e, verebiliyoruz. Randevusuz bir şekilde e, bugün ve yarın gelirlerse e, yardımcı olacağız. Teşekkür Teşekkürler.